Bülbülü Öldürmek, To Kill a Mockingbird, Amerikalı yazar Harper Lee'nin 1960 yılında edebiyat dünyasına kazandırdığı bir eser. 1961 yılında Pulitzer aldı, ardından sinemaya uyarlandı. Sorumuz şu, bu eseri neden okumalıyız? Harper Lee'nin romanı 1930'larda Amerika'da büyük buhran döneminde geçer. Küçük bir güney kasabasında yaşanılanları okurken dönemin sorunlarını anlamamıza olanak sağlar. Yazarın Alabama'da yarattığı kurmaca kasaba Maycomb, ülkenin mikro düzeyde temsili gibidir. Bir yanda ekonomik sıkıntılar, diğer yanda ırkçılık, siyahların linç edilmesi, siyahlar ve beyazlar arasındaki seksüel tabular gibi dönemin gerçekleri romana girer. Atticus Finch idealist ve ilkeli bir avukattır. Çocukları Jem ve Scout'u iyi ve doğruyu anlatarak yetiştirmeye özen gösterir. Atticus, beyaz bir kadına tecavüz etmekle suçlanan Tom Robinson'ı savunmak durumundadır. Ancak ırksal ön yargıların yaygın olduğu toplumsal bir zeminde bu hiç de kolay olmayacaktır. Harper Lee romanı 1955-1959 yılları arasında yazmıştır. Bu dönem Amerika'daki siyah nüfusun Martin Luther King öncülüğünde yurttaşlık hakları hareketinde önemli adımlar attığı, Rosa Parks ve Montgomery otobüs boykotu gibi simgesel kişi ya da olayların yer aldığı bir dönemdir. Romanda Tom Robinson'ın suçlandığı tecavüz olayı 1931-36 yılları arasında devam eden Scottsboro davasını hatırlatır. Alabama'da 9 siyah Amerikalı 2 beyaz kadına tecavüz etme iddiasıyla yakalanmış, aksini işaret eden doktor raporuna rağmen beyazlardan oluşan jüri onları suçlu bulmuştur. Romanda Tom Robinson'ın linç edilmek istenmesi de bir diğer ırkçılık örneğidir. 1882-1951 yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde 4730 kişi linç edilmiş, bunların %70'ini siyahlar oluşturmuştur. Billie Holiday'in 1939 yılında söylediği Strange Fruit, Garip Meyve isimli şarkıda bahsi geçen meyveler aslında linç edilip ağaçların dallarından sarkıtılmış siyah Amerikalılardır.
Bahsettiğim bu tarihsel bilgiler 1926 Alabama doğumlu Harper Lee'nin romanını anlamlandırırken okumamıza ışık tutacaktır. Romandaki Atticus gibi Harper Lee'nin babası da bir avukattı. Harper Lee'nin kendisi de üniversitede hukuk eğitimi almaya başladı. Ancak yazar olma aşkıyla bu eğitimi yarıda bıraktı. 1920'ler ve 1930'lar ünlü yazar Truman Capote'nin Alabama'da Harper Lee gibi Monroeville'de yaşadığı yıllardı. Lee ve Capote'nin yakın arkadaşlıkları romandaki Scout ve Dill'in arkadaşlıklarında görülebilir. Hayal gücü geniş Dill'in Truman Capote olduğu düşünülebilir. Harper Lee, Capote'ye In the Cold Blood isimli romanının araştırmalarında yardımcı olmuştur. Bülbülü Öldürmek bir büyüme öyküsüdür. Atticus'ın romanın başında 6 yaşında olan küçük kızı Scout'un gözünden anlatılır. Bu da zor olaylara, hazmetmesi kolay olmayan olaylara doğrudan ve daha tarafsız bir şekilde yaklaşmamızı sağlar. Scout'un naif bakışı hikaye ilerledikçe toplumsal gerçeklerle gelişir ama iyimserlik kaybolmaz. Romanlarda sizi etkileyen hangi büyüme öyküleri var? Dilerseniz yorumlara ekleyebilirsiniz. Teşekkürler. Romanı incelerken isim ve mekan kullanımı da dikkat çeker. Örneğin Atticus ismi. Atticus etik kelimesini çağrıştırır. Atticus'ın ilkeli hareketleriyle uyuşur. Atticus bir rol modeldir. Irkçılığın karşısına konulan panzehirdir. Mayella'nın babası Bay Ewell'ın soyadıysa İngilizce'de evil yani kötü, şeytani anlamına gelir. Mekan kullanımı da o dönemin ırkçı yaklaşımını açığa koyar. Örneğin mahkeme salonu iki kattan oluşur. Beyazlar ve siyahlar farklı katlarda oturur. Bu mekan içerisinde gördüğümüz jüri ise beyazlardan oluşur. Ve gelelim Boo Radley karakterine. Boo Radley toplumdan uzak yaşamış, eve kapatılmıştır. Ön yargılarımızın, başkalarına verdiğimiz acıların, görmek istemediğimiz şeyleri nasıl karanlığa hapsettiğimizin sembolüdür. Bu da tıpkı Tom örneğinde olduğu gibi bülbülü öldürmenin günah olduğunu unuttuğumuz ya da görmezden gelmeyi seçtiğimiz anların habercisidir. Bülbülü öldürmek günümüz bakış açısıyla değerlendirildiğinde bazı eleştiriler de alır. Beyaz adamın kurtarıcı rolü ve ayrıcalıklı konumu, kötülüğün alt sınıflardan gelmesi ve doğru olanın orta sınıf beyaz Amerika'nın bir ferdi olan Atticus'la temsil edilmesi.
Ancak Amerikan edebiyatının bu önemli eseri sadece ismiyle bile tartışılmaya değer. Roman, masumiyet, masumiyetin kayboluşu, ön yargı, ırkçılık, eşitsizlik, sınıfsal farklılık ve cesaret gibi temalar üzerine düşünmemizi sağlar. Robert Mulligan 1962 yılında romanı sinemaya uyarladı. Atticus rolündeki Gregory Peck Oscar kazandı. Film ayrıca en iyi uyarlama senaryo ve en iyi sanat yönetimi Oscar'larını da aldı. Filmi izlerken açılış sekansına dikkatinizi çekmek isterim. Bu sekans filmdeki bazı olayların ipuçlarını taşıyan nesnelerle doludur. Bu nesneler olaylara masumiyetle bağdaştırdığımız bir çocuğun perspektifinden bakacağımızın habercisidir. Ayrıca Elmer Bernstein'in müziğinde piyano, akordeon ve yaylıların kullanımı çocukluğun saflığını aktarır. Masumiyetin kayboluşundan önceki cenneti gösterir. Bu programda Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek isimli romanından bahsettim ve neden okumalıyız sorusunu cevaplamaya çalıştım. Sizler de romanla ilgili görüşlerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Bu programı faydalı bulduysanız bir sonrakinde yeniden buluşalım. Hoşça kalın.